OHAL yetkilerini üç yıl daha uzatan torba tasarı Meclis Plan ve Bütçe Komisyonu'ndan geçti. Sizce bu tasarı ülkemizdeki diktatörlüğe yönelişin beyanı değil midir? Ben bunu defalarca söyledim. Memleket diktatörlüğe doğru götürülüyor. on beş Temmuz'da bu işin, bu iş için bahane ediliyor. Aslında on beş Temmuz olmadan evvel başlamıştı. on yedi yirmi beş Aralık iki bin on üç operasyonundan sonra Gülencilerle hükümetin arası açıldığından sonra iki bin on dördün başından itibaren yani yedi buçuk yıldır memleket diktatörlüğe doğru götürülmektedir. O zaman on yedi yirmi beş Aralık operasyonları bahane edildi. Daha sonra da iki bin on altıda on beş Temmuz e, oldu ve on beş, o günden beri de on beş Temmuz bahane edilmektedir. Ve memleket her gün diktatörlüğe doğru götürülmektedir. Şimdi e, tekrar olağanüstü hal ilan etme gayretleri görüyoruz. Zerre kadar utanmaları olsa buna e, bunu mazur gösterecek, bunu haklı gösterecek bir sebep söyleyemezler. Zerre kadar utanıyorlarsa bir sebep söyleyecek halleri yoktur. Ama kendilerince yine bir şeyler söylerler. Herkes de biliyor ki bunlar gerçek değil, başka hesaplar var. Olağanüstü hal ilk on beş Temmuz olduğunda hatırlarsanız üç ay demişlerdi. Ancak o zaman bakan çıkıp üç aylığına biz olağanüstü hal ilan ediyorsak da belki de bir ay sonra biter, gerek kalmaz demişti. Ama üç ay sekiz defa uzatıldı, iki sene sürdü olağanüstü hal. Ee, ondan sonra güya kaldırıldı ama aslında olağanüstü hal dönemine ait olan bazı kanunlar normal kanunun içine yerleştirildi. Normalleştirildi. Aslında olağanüstü hal devam ediyor. O kanunlar olağanüstü durumlar için çıkarılmış zamanında tehlike, büyük tehlikeler varsa ancak o zaman geçerli denilmiş. Fakat o öyle bir tehlike olmadığı halde o kanunlar normalleştirildi.
Ve aslında olağanüstü hal devam ediyor. Birkaç meselede iyileştirme yapıldı. Mesela gözaltı süreleri bir aya kadar uzatılmıştı olağanüstü hal esnasında. Sonra on beş güne indirildi. Sonra işte en son olağanüstü halden sonra dört güne kadar indirildi. Normalde bir gün her seferinde gidip savcıdan, yani uzatmayı gerektiren bir sebep varsa savcı bir gün, bir gün, bir gün daha uzatıp dört güne kadar uzatabiliyor. Tabii emniyet ne diyorsa savcı onu onların dediği gibi yapıyor. Hiçbir gerekçe olmasa bile emniyet bir adama haksızlık yapmak, ona orada, onun orada burnunu sürtmek istiyorsa savcıya gider, savcıyı da savcıya uzattırırlar. E, e, gözaltı süresini dört güne kadar uzattırırlar. Daha da olmazsa başka bir takım e, şeyler e, yaparak daha da uzatabilirler. Zannedersem on iki güne kadar da e, uzatabiliyorlar. Daha önemli gerekçeler göstermek suretiyle. Şimdi bu yeni e, torba yasa e, şey torba e, ne diyorlar buna? Torba yasa tasarısı ile e, olağanüstü hali tekrar başlatmak, daha doğrusu var olanı daha da güçlendirmek istiyorlar. E, gözaltı süresini on iki güne kadar uzatma, çok yani büyük bir şey olması lazım normalde e, bu kadar e, uzatılabilmesi için. Onu normalleştirecekler. İstedikleri adamı gözaltına alacaklar. Tipini beğenmedim diyecek. Gözaltına alacak, on iki gün orada bekletecek emniyette. Tahtanın üstünde yatıracak seni. Bunun önünü açıyorlar. Bu aslında e, hangi amaçla yapılıyor? Şu anda öyle bir tehlikeli ortam yok. Eskisi gibi P K K eylemleri de yok. Ee, zaten FETÖ diyerek herkesi içeri attılar. Yüz binlerce insan, altı yüz elli bin civarında insan hakkında işlem yapıldı. Ve hiçbirinin evinden bir silah bile çıkmadı. Yani e, olağanüstü hal ilan etmeyi gerektiren bir durum yok. Bir şey mi var ki buna ihtiyaç duyuldu? Yine K H K ile insanları işten atacaklar. Olağanüstü hal, e, olağanüstü hali getirmek istemelerinin sebebi gözaltı süresini uzatmak, on iki güne çıkartmak ve istedikleri adamı yine K H K ile istedikleri vakfı, derneği kapatmak, istedikleri adamı işten atmak. Şimdiki yasa tasarısının içeriği bu.
Neden bunu yapacaksınız? Yani K H K ile yüz kırk bin insanı işten attınız. Sonra hatalı olduğu ortaya çıktı, otuz kırk bini geri alındı vesaire. Bu zulmü yaptığınız insanları ekmeksiz bıraktınız. Gene mi yapacaksınız? Yani az düşman ürettiniz, biraz daha mı düşmanınızı çoğaltmak istiyorsunuz? Ne yapmak istiyorsunuz? Akla her şey geliyor. Acaba M H P ile araları bozuldu da M H P'lileri işten çıkartmak gibi bir plan peşinde mi A K P? Dün FETÖ diyerek yüz binlerce insanı işten attılar. M H P'lileri onların yerlerine yerleştirdiler. Vatan Partilileri onların yerlerine yerleştirdiler. Acaba şimdi de pişmanlık duydular da M H P ile aralarının bozulduğunu duyuyoruz. Acaba şimdi de M H P'lileri mi işten çıkartmak için böyle bir yetki istiyor Cumhurbaşkanı? İki dudağının arasında istihbaratın getirdiği rapora göre yüz bin kişiyi işten kovdum. İstihbarat raporuna göre istihbaratın, istihbarat elemanlarının vicdanına kalmış memleket. Bir istihbaratçı sizin hakkınızda olumsuz rapor verdiğinde o devletin kayıtlarını öyle geçiyor. Hakim ona göre karar vermesin de görsün. Zaten hakime de gerek kalmıyor. K H K ile işten atılıyor, oluyor, bitiyor. Yargısız infaz. K H K ile işten atmak yargısız infazdır, bir zulümdür. İnsana kendini savunma hakkını vermiyor. Sen işten çıkardım diyor. Sebep sebep yok diyor. Ben seni biliyorum diyor. Ne biliyorsun? Cumhurbaşkanı herkesi tanıyor mu? Tanımıyor. İstihbaratçıların hazırladığı rapora göre. Hepsini imzalıyor. Bir kalemde yüz bin kişiyi işten çıkartıyor. Bu nasıl bir vicdan yani? Ya bu nasıl bir merhamet? Yani bu istihbarata ne kadar güvenmektir yani? Bu kadar güven olabilir mi? Bu istihbaratın verdiği raporların bir sürü yanlışları var. Bir sürü yanlış raporlar veriyor. Yani bir devletin başkanı tanımadığı etmediği insanlar hakkında bir kalemde yüz bin kişiyi işten çıkartabilir mi? Böyle bir yetki bir insana verilebilir mi? İstihbaratçıların raporuna bu kadar güvenilebilir mi?
yirmi yirmi beş yaşında genç çocuklar rapor tutuyorlar. Ne hayat tecrübesi var, ne bir şey var. Ondan bundan duyduğu kırıntı bilgilerle gidip açıkça da konuşamıyor. Kırıntı bilgiler, ondan bundan duyduğu laflarla rapor hazırlıyor. O raporlara göre insanlar işten çıkartılıyor. Hapislere dolduruluyor. Yargısız infaz, tutuklu yargılamalar, raporlara göre. İki tane istihbaratçının verdiği, hatta bir tane istihbaratçının yazdığı rapora göre adam iki sene hapis yatıyor. Lanet olsun bu düzene. Şimdi tekrar o dönem bir daha getirmek istiyorlar. Yani A K P kendi ayağına sıkıyor yani. Ya zaten sen bunu yaptın. Beş yıldır bunu yapıyorsun ve millet senden nefret etti. Milyonlarca insan sana küfretti. Memleketin yüzde altmışı, yetmişi nefret ediyor. Yüzde ellisi küfrediyor. Sen gene mi zulmetmek istiyorsun? Bunun hazırlıklarını mı yapmaya çalışıyorsun? Hani biraz daha adalet sağlayacaktınız? Hani yargı reformları yapacaktınız? Her tarafları yalan dolan. Yargı reformu. Yargı reformu yapacak olan adam şimdi olağanüstü hal ilan eder mi tekrar? Yargı reformunun manası neydi? Özgürlüklerin arttırılması, yargısız infazların durdurulması, tutuksuz yargılamanın esas alınması, fikir ve ifade hürriyetinin olması, her şeyin terör propagandası sınıfına sokulup da ceza verilmemesi. Yargı reformu bu gibi şeyler değil mi? E şimdi sen gene olağanüstü hal ilan ediyorsun. O zaman yargı reformu niye yaptın? Ne yaptıklarını bilmiyorlar. Benim aklıma gelen, acaba M H P ile araları bozuldu da M H P'lileri mi şimdi saf dışı etmek için böyle bir yetki istiyor? Fakat M H P bunu kabul etmez ve çok büyük olaylar olur yani. Şu an zaten devlet M H P yani. İstihbarat M H P. Birçoğu. Ya M H P ya Vatan Partisi.
Ordu desen öyle, emniyet desen öyle, istihbarat desen öyle. Bunu M H P kabul eder mi? Mümkün değil, kabul etmez. Büyük olaylar çıkabilir. Eğer M H P, M H P'lileri saf dışı etmek için yapılıyorsa. Yok, eğer geride üç beş tane alnı secdeye giden adam kaldı, onları da saf dışı edelim diyorsa bir takım İslam düşmanı derin güçler, A K P de onlara teslim olduysa, onları şimdi saf dışı etmek için bu yetkiyi istiyorsa meclisten, o daha da bir facia. Zaten alnı secdeye giden adam pek bırakmadılar emniyette, adliyede, orduda, istihbaratta. Şimdi birkaç tane kaldıysa onları da mı acaba saf dışı edecekler? Onları da mı K H K ile ihraç edecekler? Bunun bir şeye hazırlık olduğu meydanda. Yani olağanüstü hal ilanını gerektiren bir durum olmadığı da açık. Böyle bir dönemde olağanüstü hal yetkileri istemenin bir şey için olduğu, bir şeye hazırlık için olduğu da açıktır. Yakında kokusu çıkar. Bu e, büyük ihtimalle meclisten geçer. Sayı çoğunluğu onlarda olduğu için meclisten geçer. Ve geçtikten sonra kimlere tırpan vurulacağına bakın. Bu olağanüstü hal ilanının sebebini anlamış olursunuz. Kimlere tırpan vurulacaksa bundan sonra demek ki sebep oymuş, demek ki hedef oymuş. Bunu anlayacağız. Kısa sürede ortaya çıkar.